aşkım onca kız arasında neden ben? çünkü eşeğin sikinden dolayı. Şşşt çocuğa bak. Lan fare. Ne diyorsun lan şuşko? Bir dakika. O, <laughs> bir <laughs> Üzerinde ne var? Halsizlik. Senin ben gelmişini işini geç. Özge. Tanıştırayım erkek arkadaşım. Halil. Abi yüzümle olmuyordu bir de böyle deneyeyim dedim. Lan hayvan atsana onu çöpe. Oğlum sana demedim hayvana dedim ya. Hayal ettiğin aslında olan. <laughs> Abi bakalım biz dedikleri neydi kadar? Toplasan iki kişi eder miyiz hala? Oğlum zaten beni da sen kendi başına beş kişi kalıyorsun. <laughs> Sıradaki gösterimiz adam kesmeyecek. <laughs> sen bana beş tane vur ben sana bir tane vurayım. Tam tersini yapsak? <laughs> tamam. Ne yapıyorsun abi? Selfie çekiyorum. <laughs> Ulan seninki selfie değil ki kelfi. <laughs> abi seviyorum ya. Abi seviyorsan git konuş bence. <laughs> Diyene bak. Hesap lütfen. <laughs> ne oldu lan dayak mı Evet. <laughs> Kim lan o gel göster bana gel. Bu mu lan? <laughs> evet bu. Senin kalıbını sik. Abi 40 kişilerdi. Sallama lan. Abi iPhone'un üzerine el basarım ki ya. Ne alakalı? Abi Kur'an aplikasyonu yükledim. Hesap lütfen. <laughs> Hesab iste de kalkalım. Pardon. <gülüyor> <gülüyor> Hesabı keste üstü kalsın. <laughs> Koyduk mu? Aa. Abi bir parti yapalım mı? Nasıl bir şey? 80'ler. <laughs> Oğlum sen 80'lerde daha proje aşamasındaydın lan. <laughs> Yabancılarda. Hadi yemek söyleyelim. Bizde. Hadi yemek söyleyelim. <laughs> İlla espri mi yapalım? Rüyam ben de. <laughs> Pardon bunun içinde ne var acaba? <laughs> Bunda ne var peki? <gülüyor> <gülüyor> tamam ben bir çay alayım. Oğlum geçen kızın biriyle buluştum. Taş taş Osman eski çıktıymış. <laughs> Senin var geçmişini sikerim Pardon bakar mısınız? tipini sikebilir miyim? Tabii efendim. Abi önce Belikdüzü'ne gideceğiz. Sonra Şile, sonra Silivri'ye. Çok üzülüyorum. Ama sikerim ne hani nereye gidiyor? Ne olursa olsun ses tellerine garezin varmışçasına. Ra <laughs> ra <laughs> ra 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 ra. Gastay gastay gibi baba. Yeni bir dövme modeli arıyorum ya. <laughs> Hah bu. Başlıyorum kanka. Hadi hayırlısı. Oğlum bu ne lan? Sikerim simetrisini. Yağmura şemsiyeler 5 lira. Yağmura 5 lira. Yağmura yağmura. Kolay gelsin. Bize kaç olur? Sana yok. Hı amına. Biz ne yapıyoruz ya? Yürü be oğlum. Yalnız Ella bu makyajla dışarı çıkmıyorsun. Ama aşkım. Aşkım mı? Nasıl ya? Abi sessiz ol. Ben bugün uzun uzun vay senaryosu yazacağım. Bu 6 saniye uzun uzun senaryo yazacağım. Ne yapayım Ne çocuklar? Yalnız Sibel Hanım bu devrede kimse sultan değil. Hükümler değil. Aa aa. Maya mısın? Ne yapıyorsun ya? Sen... Ben bir kilo çikolata alabilir miyim? Alabilirsiniz tabii. Alabilirim tabii. Allah Allah. Paran nerede? Alırsın. Para mı soracağım? Paran. Allah büyüler. Oğlum gece gece gözlük mü takalım lan? Haklısın Allah. abi ya. Pardon. Güneşi biraz açabilir miyiz acaba? Siktir <laughs> gittin. kardeşim bir kızla en çok ne etkiler? beni en çok etkileyen kadının yaptığı dalga. Çok <laughs> <Köprükmesi. gülüyor> Yavrum benim be sen şu yer misin? Yok ben onun abisiyim. <laughs> Aşkım neredesin? Aşkım cuma değin çıkınca arayayım mı ben seni? Tamam ama kızlara bakmak yok. Aşkım sana bir şarkı söyleyeyim mi? Söyle. Git hevesimi al gel. Gitmezsem adiim. Hadi dışarı çıkalım ya. O kıyafetleri makineye attım. E, Benimkileri vereyim. İncililer olana kadar kalsaydın bari. Hayatım şey deyin ya. Ören bayanın önündeyim. Ören bayan. Teri Ben Ben bunu kullanıyorum oğlum. Abi saçıma yeni bir model arıyorum. Yok yok sadece sakalları alalım ya. Oğlum hasta olacağım galiba. Havadan abi havadan. havadan. acıktım lan. Havadan havadan. Cansu benden niye Dedi öyle havadan. diyorsun? Sikerim havasını ha. Cansu sana denedim. Abi ne oldu ya? Ya Sabri'yle bir fikrim vardı çaldılar. Kesin top avuta çıkmıştır Evet. Bu mu senin orijinal fikrin geri <laughs> zekalı? <laughs> abi bir türlü geçemiyorum şunu ya. Ver lan, lan bana beceriksiz. Amına. <laughs> <laughs> Pardon bakar mısın? Bunun tuzu az. Hemen değiştiriyorum. Bunun şekeri yok. Hemen değiştiriyorum. Şimdi Şimdi çıkmıyor. Ya. Şey giderim, ne yok? Pardon. İki kişi katı köy alır mısınız acaba? Yabancılarda Bizde Seni çok özledim Seni yerim Bana tapıyorum Her şeyi oldu Oldu aman koyayım. sana söylüyorum Oğlum şu an numarasını versene lan Olmaz abi Oğlum bir ver Hayır ya Oğlum bir ver Siksen vermem Delikanlı çocukmuş harbiden vermedi ha Tontişkom bağırma gelince halledeceğiz hadi <laughs> Ulan sonra lavuklara daldım. Ya sisiye Ya, <laughs> ya. sisiye be, Beyim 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 Allah'ım kurtar beni. Aşkım Gamzan çok güzel çok tatlı. Allah belanı versin Gamze kim? Ama <laughs> soktum. Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırarım. Yabancılarda. Bizde. Yabancılarda. Bizde. Balık cırıza Ha, Abi adamdaki yakışıklılığa bak ya. Abi abartıldığı kadar değil öyleymiş ya. Tatlılığımı ve seksiliğimi mesan gözlüklerine borçluyum. Nutella dök yala. Nasıl oldu da bu hale geldi? Vallahi doktor anlamadı anlamadık en son televizyon izliyordu. Sonra böyle oldu işte ya. Bak beni çıldırtma oraya getirtme beni. Babamı çağırırım var ya görürsün. Sizi karı koca kardeşsiniz. siz Suzan kardeşsiniz. Uş, bak lan kıza bak lan. Tanıyorum oğlum ben onu teyzemin kızı. Lan! Benim teyzemin kızı lan. Abi biraları yere atmayın. Kuşlar bunu susanıp gidip içiyor develeri tecavüz ediyor ortaya deve kuşları çıkıyor. Ciddi misin lan? Ciddiyim ama bunu bir Kocaman kocaman öpüyorum sapık mısın kardeşim be? Oğlum telefonun ne hale getirdin? Kızdırıyorlar abicim kızdırıyorlar. Abi bir kapat spordayım 4000 lira veriyorum her ay boşuna gidiyor. Ulan belediye yapmış be vallahi billahi. Lan ne olacak sen gel gel. Sen ne <laughs> Yapma ya. yapma. Ulan ona söyle oraya gelirsem onun karnını yarar kurşun doldururum. Şikayetçiler delikanlı mısınız be? Seneye görüşürüz. Abi bana borç ver ama seneye veririm. ya dün akşam bir yaptım bir sene uyumuşum. Ya aman ha Kardeşim ya şuraya minik bir kedi dövmesi yaptım diyorum. Rahat ol kardeşim oraya hayvanat bahçesi bile yaptırabilirsin. <laughs> Kalbimde uğraksız <laughs> Arkadaşlarda. Aman bir dur ne yapıyorsun? Nefes aldığım sürece seninim aşkım. Nefes verirken kiminsin piç? Ya aman soktum. Ya sizin sınav ne zaman? 4 Ocak'ta. Oho daha bir sene varmış. Aman <laughs> ne? Noel baba sakalına ne oldu? Ben modern çağların babasıyım yavrum. Siker babalığını amına kurmam mı Aman ah. Ama bir <laughs> <laughs> Abi yok. Sakin sen ulan. Sakin, Sakin sen. Gerek yok gerek yok. Ama... FIFA atalım ya. Galatasaray Saray mı? Galatasaray mı seçtin? <laughs> 32. dakika. Bozuk kul vermişsin bana akut. Abi kartop oynayalım mı? Bu mı lan? Doğru ağustosu oynarsın. <laughs> Burası Ankara. Tokadı ben atarım. <laughs> Amın